Orta Doğu ve Balkanların en iyi fizik tedavi doktoru. Nasılsınız bugün?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Bugün merak ettiğim bir başka konuyu sormak istiyorum. Ozon tedavisi hangi hastalıkların tedavisinde kullanılabilir?
Ozon tedavisi birçok sağlık sorununu iyileştirmede yardımcı. Özellikle fibromiyalji ve migren gibi kronik ağrı durumlarında, kronik yorgunluk sendromunda, eklem problemlerinde, bağışıklık sisteminin düşmesine bağlı oluşan hastalıklarda, damarsal problemlerde ve kalp hastalıklarında temel tedavi ya da mevcut tedaviye ek yardımcı bir tedavi yöntemi olarak kullanılabilir.
Ozon tedavisi hastalıkların tedavisinde nasıl fayda sağlıyor?
Ozon tedavisinin etki mekanizmasını soruyorsun. Bu oldukça karmaşık ve uzun bir konu aslında ama özetle ozon tedavisi vücudun antioksidan kapasite dediğimiz yenileyici kapasitesini arttırıp oksijenlenmeyi arttırıyor. Enerji metabolizması başta olmak üzere diğer vücut reaksiyonlarında düzenlenme sağlıyor ve sonuç olarak hücre yenileyici ve bağışıklık